Arkadaşlar, arkadaşıma bu şaka yapacağım. Oyun oynuyoruz. Bilmediğim oynuyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyun oynuyoruz. Zombi oyunu zaten daha önce de bir video çekmiştim bununla ilgili. Arkadaşım daha gelmedi. Ben burada oynuyorum. Beni umarım bulamaz. Aa, yeni zombi. Yeni bir zombi bulduk. Ananas zombisi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşım geliyor.
Evet, saklandım.
Saklanmadım.
Niye oradasın?
Burada oynamak istiyorum.
Ha?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Niye burada oynuyorsun?
Canım sıkıldı. Yapma öyle. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Oynamaya devam ediyorum. Reklamlardayız. Değişik bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Bir sürü reklama girmedi. Hala bozuk gözüküyor. Küçük oldum. Bak değişik bir şey oluyor. Değişik bir şey.
2 saat mi?
2 saat gösteriyor. Daha demin çektiğim videoda
Aa, şuraya gitti.
burada olsun. Bunu biz oynayalım.
Oo, sonuncuya geliyorum boss.
Hayır daha gelmiyorum.
Ha, sen yapmıştın değil mi? Lan. Yes. Easy. İkili.
Aga be, görevim bitmiş.
Neden?
Yapamadım.
Neyi?
Hayır o değil. Boş ver. Sen bilmiyorsun.
Neyi söyle ya.
Ya hayır ya. Söylemeyeceğim. Oyunu bilen anlar.
Biraz kaysana ya. Çok güzel. Maşallah şu kadarlık yer var. Oğlum bura iyiymiş ya. İyiymiş değil mi?
Şunu yapsana.
Yapamıyorum. Bak. Bunu satın alsam mı? Alırım. Tamam artık bu oldu.
Bir tane vardı ondan.
Tamam. Bak bunu yapamıyorum. Bu görev. Meydan okuma başarısız diyor. Seni yükseltecekmişiz. Tamam birazdan olur. Ve ondan 30 tane satacakmışız.
Bir tane daha bulursam şey oluyor.
Ay.
Gene 5. oluyor. Demirli mi? Onu yakaladım.
Bunu yakalayamadım. Abi onlar çok zor. Ya!
Niye? Abi ya. Çok kötü ya.
Abi gıcık ya. Baka girdi. Artık değişik bir şey oluyor. Bu da çıkmış artık. Bak şurası çıkmış. O 8000 olmuş.
Bundan bir tane yapabilirim.
8000 olmuş. Bir görevim kaldı.
Ne göre bu?
Hayır, bir görevim kalmadı. Birden çok görevim kaldı. Aa, bunu bulacağım bu arada net.
Oo boss.
Net bulacağım zaten. Bulacağım ki eminim. Bak. Şuraya koyarım. Bak beni bile yapıyor. Ya! Bak dur. Şuraya da bir tane koyayım. Biri kapılacak.
Kaç.
Aa, çekiç atacaktı, atamadı.
Evet, her zaman böyle oluyor. Evet, boss.
Boss, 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 asistan.
Arkadaşlar boss'a geldik. Ay. Bilmiyor muydun?
Neye?
Videoda oldu mu?
Biliyorum.
İyi. Evet arkadaşlar, boss. Boss'a gireceğiz. Boss.
Hadi ya, bu sefer yap. Öncekinde kaç canı götürmüştün?
3 mü ne? Yok, 2 mi ne?
Hadi. Ay. Abu.
Ya.
Ne? Bir tane gitti. Yes. Ve yarısına geldi. Hadi. Yes. Hadi. Hayır. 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 Ya hayır.
Bir canı kalmıştı. Bir canı kalmıştı. Bıktım. Bir canı kalmıştı ya. Bir bir.
Ne yapıyor lan bu adam?
Adam ölümden dönmeye çalışıyor.
<laughs>
Nope. Yok, pro.
Pro.
Pro her zaman yapıyor. Pro'nun kılıcı iyi çünkü.
Evet.
Yoksa noob da yapar. Ay çok yoruldum ya. Saçımın haline bakın ya. Hepsini de bu yaptı.
Ne?
Evet, orada yaparken saçım bu hale geldi. Bir önceki futbol videosunu izlemediniz siz tabi. Berbat video oluyor. Dönelim arabaya servise.
Şey, büyük zombi yaptım.
Dın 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 dın. Dın dın. Arkadaşlar bu oyundan çıkıyorum, çok sıkıcı. Sıktı ya. Sıktı, o yüzden arkadaşlar biraz Clash of Clans oynayacağım. Canım sıkkın.
Çekil.
İyi yapmış mıyım? Nasıl?
Güzel. Şu para... Abi bu kötü.
Yavru ejderhalar hiçbir şey yapmıyor. Neyse. Bir yavru ejderhalar yapıyor. Savaşa gidelim. Kesin yenileceğim ya. Yenileceğim kesin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz burada. Hiç de iyi olmadı. Çok yok edemedim. Çünkü kötü bu. Bundan sonra ne gidiyorum bakayım. O top arabası. İyiymiş. Diğer tarafa gidelim. Orada bir savaş. Burada savaşalım. Ay, bu ne be? Bu nasıl bir şey?
Bu ne lan?
Çok değişik bir şey yapmış.
Yok yok yok.
Bu ne?
Belediye binasına baksana.
Benimle aynı. Haberin olsun.
Bence ya.
Buna saldırılır mı? Hayır.
Yani.
Hayır. Saldırırım. Benden düşük.
Aynen.
Nasıl saldırırım? Nereden saldırsam? Şuraya ejderha basacağım. Buraya bir tane, buraya, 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 buraya. Şuradan şöyle gireyim. Şunlarla. Şurayı baştan bir yok edelim. Dur, şurayı şöyle.
Tıkıdık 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 tıkıdık. Bu öfke atalım. Ya hem hava hem kara yapmış ya.
Hem hava hem kara derken.
Boş ver. Anlamıyorsun ki.
He he. Bence yanarsın.
Hayır yenemem. Yenemeyeceğim bak.
Ne yapıyorsun?
Küçük iskelet. O da duvarı kıramıyor.
<laughs>
O da duvarı kıramıyor. Nasıl şey yapacak? Ya duvar kıramıyor ya. <laughs> Allah Allah.
Sen yarım saatte bunu anca yok et.
Edemem.
Bunlar niye böyle bayılmış?
Çünkü canı bitmiş.
Lan bu da ne kadar hızlı ateş ediyor ya.
X değil çünkü.
Hı?
X değil çünkü benimkinde de 4 tane var. Hem de bu ikinci seviye.
Oo.
Üçüncü seviye yapamam. Bazılarında dördüncü seviye.
Şey kayadan çok koy. Çok işe yarıyor kaya.
Ne?
Kaya kaya var ya, kaya adam.
Hayır, hiç işe yaramıyor. Hiç de bile hiç işe yaramıyor. En işe yarayan Pekka.
Pekka koy.
4 ejderha 3 Pekka koydum sadece.
Şurada. Abi şurada.
Ne? Bir şey yok, o biriksin.
Evet, sonuna kadar biriksin mi?
Ah aldım. Oldu mu?
Çok iyiymişsin ha. Aşırı iyisin.
Bunların canları niye az?
Ne?
Bunların canları niye az?
Savaştan çıktık ya.
Ha, enerji mi? Tamam. En kötü şey bu ya. Şey. Asker bekliyorsun ya, en kötüsü. Kolay yemiş.
Ne oldu?
2 saat gösteriyor. 2,5 hatta.
Evet, hala oldum. Savaştan çıktık. Bir an videoda olduğumu unutuyorum hep.
<laughs>
Bu hep oluyor bana. Hayır ama laboratuvarımı yükselteceğim. Ya tüm inşaatçılar nasıl? Ha. Şu da varmış. Ya keşke iksirim çok olsa. Ay şeyim çok olsa.
İnşaatçılarını yükselt bence.
İnşaatçı yükseltme diye bir şey yok. Var da ben de açık değil o.
Dantiyemen oynasana.
Dantiyaman değil o, Dendiman. Bitti bitti.
Dandimen. Ha, doğru. Rize.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kötü video olduğunu ben de biliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.